Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizlerle birlikte Capybara ailesinin hapishanesinden kaçıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Capybara ailesinin hapishanesindeyim. Ve şimdi sizlerle hep birlikte bu hapishaneden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çok tatlı kapibaralar var. Burada da çok güzel bir şömine var arkadaşlar. Havai fişekler de patlıyor. Şimdi hemen bu hapishaneden kaçmaya çalışalım. Haydi bakalım. Bunlardan hemen atlayalım. Evet, buradan atladım bile. Burayı açıyorum ve koşuyorum. Ay bu ne? Korkunç bir şey çıktı. Allah'tan görmedim arkadaşlar. Yoksa çok korkardım ya. E bu ne? E bu ne? Bana çarpıyor. Geçtim ki. Çok kolaymış. Ne yapacağım? Aa, ne yapacağım? Aha bir kürek. Burayı kazmam lazımmış. Pardon. Hemen kazıyorum. Lazerler. Geçtim bile. Hemen bunları da açalım. Ay o ne? Bakın. Yeşil bir kapibara. Ama o pek de aileden gibi durmuyor. Aa, ne oldu? Bu ne ya? Dövüşçü mü bu? Burayı bir açalım. Açtım. Ne oluyor? Ay bu aile beni yakalar. Düğme nerede? Düğmesi yok mu buranın? Arkadaşlar düğme bulamıyorum. Ve beni kovalıyorlar. Olamaz. Kaçmam lazım. Ay sıkıştım. Olamaz arkadaşlar, beni yakaladılar. Ne oldu öyle ya? Düğme yokmuş arkadaşlar. Hemen çıkacağım. Aa buna bakın. Kapibara bir tane çocuğunu hapsetmiş. Niye ya? Bu çocuğun suçu ne? Ay ne oluyor? Buradan zıplamam lazım herhalde. Aa, çok güzel. Bu neymiş böyle? Kolu aşağı çek. Tamam. Bu kadar mıydı? Arkadaşlar burası çok tatlı değil mi ya? Şuna bakın. Çok güzel çiçekli bir salıncak. Gerçekten bayıldım. Bu tarafa gidilmiyor herhalde. Neyse. Düğmeye basalım. Ne? Yukarı çıkıyor. Hemen geçelim.
O ne? Piyano mu? Ay çok güzel. Keşke çalabilsek. Ay canavar var burada. Şurayı hemen açalım. Burada ne yapacağız ya? Hayır. Köpekler beni yakalamaya çalışıyor ama kapibara köpekler. Ay, hayır. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar bu ne böyle iki başlı köpek mi olur ya? Ben geri kaçmak istiyorum. Kovalıyorlar beni. Tasmaları da yok. Oh be, kaçtım tamam. Hemen bunlardan atlayalım. Şurayı da açalım. Ha, bir yutkunma sesi geldi sanki. Çok garip. Ha, yeşil canavar çıktı karşıma. Bu ne ya? Ne yapıyorsun sen burada? Eyvah. Parkur mu? En sevdiğim tabii ki. Ay, ne oluyor? Neredeyse düşüyordum arkadaşlar. Dolandırıcı bunlar ya. Bunu alıyoruz. Buraya bırakıyoruz. Ay. O neymiş? Ee? Heh, önce açalım da öyle koyalım bari. Tamam. Bir şekilde çıktım arkadaşlar. Burayı da açalım. Uyuyan kaslı bir kapibara mı? Ne yapacağım? Sessizce geçmeliyim. Uyuyor, uyuyor. Yaklaşsam? Aa, arkadaşlar uyuyor, şuna bakın. Neyse biz hemen gidelim. Tamam tamam kaçtık. Hemen şuraları bir açalım. Aa, ne oluyor? Aa. Heh. Şurayı bir kıralım. Aa, duman attı. Ne? Oha, patladı. Bunlardan yol yapacağım. Ama bu çok zor. Böyle yapsam. Ha, oluyor tamam. İşte bu beni bitirir arkadaşlar. Elveda. Başarabilirim. Ay ne oldu? Eyvah.
Buna bir yeniden doğma diyelim. Bunları bir buraya taşımak istiyorum önce. Bence iki tane yeter. Aa, abi nasıl? Ama şimdi ya bu da düşerse? Bunu da alalım ya. Of. Hemen şöyle devam ettim. Tamam. Oh be, sonunda. Bu ne ya? Nasıl geçeceğim? Bakın. Ha, bunu da buradan geçeceğiz. Anladım. Buna da buradan. Ay açıl. Bu ne ya? Bence buna çok yanaşmayayım. Elinde sopası falan var. Bir tane yeter. Ee, eyvah. Hemen kendimi buraya attım vallahi beni yakalayacaklar diye. Ama yani birazcık daha uzağa yapsaydınız. Ay. Ay çok uzak hepsi. Çok korktum. Düşüyordum. Burayı da açıyorum. Tamam. Şimdi zıplayacağım. Oh. Ee, karşıya ulaştım bile arkadaşlar. Aa, çok güzel bir araba. Ay ne oldu? Ben arabaya dönüştüm arkadaşlar. Şaka mı bu? Ben hızlanmak istemiyorum lütfen. Ben sakince ya da hızlanayım ya. Ha? Hayır, orada hızlanmam lazımmış. Bir dakika ya, hızlanmadan geçemez miyim orayı? Ya da bence geçemem. Ama olmuyor. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Hızla bastım. Oh be. Sonunda geçtim ya. Lütfen sonunda bir yerde düşmeyeyim. Oh tamam, geçtim.
Aa, biri help mi dedi? Geliyorum. Dayan. Birinin yardımımıza ihtiyacı var. Ah. Hayır, lütfen. Sizi kurtarıyorum. Hadi. Oh be, tamam arkadaşlar. Yeşil canavarlar bize yardım etti. Onları kurtardığımız için bizi korudular. Ee, ben bunu nasıl açacağım? Aha, canavardan düşmüş arkadaşlar. Hemen koşup almam lazım. Ver bakayım sen onu bana. Şimdi bununla hemen kapıyı açacağım. Hadi bakalım. Hı. Tamam, açtım. Aa, kaçıyor muyuz yoksa? Bu ne? Hayır, bu ne? Bir de şekerle vuruyor. Hayır hayır, lütfen. Hayır. Bana çarpıyordu. Al, kafana kafana vuracağım. Yes, seni yendim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kapibara ailesini yenmeyi başardım ve onların hapishanesinden kurtuldum. Umarım beni izlerken sevinmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tür oyunların devamını görmek istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere.